Merhaba arkadaşlar, bugün G T A'nın ikinci bölümünde e, helikopterle e, en yükseğe çıkmaya çalışacağız. Şöyle ilk önce bir şehirde üstüne çıkalım. Burada gördüğünüz gibi helikopterimiz. Şimdi şuna binelim. Geçen bölümde hatırlarsanız serbest sürüş yapmıştık. Polislerden kaçmıştık. Şimdi bir kalkalım. Bir dakika. Bunu kullanması bayağı zor. Bu. Ha, şimdi kalktık. Şimdi ağacın kenarında olduğumuz için biraz zorlandım. Şimdi kalktık ama. Şimdi şurada bir gördüğünüz gibi kule var. Şu noktada olduğu yerde. O kuleye helikopterle çıkacağız ve şehre bakacağız. Şöyle gidelim. Gördüğünüz gibi öbür bölümde şehir çok büyük gözüküyordu. Şu an biraz daha küçük gözüküyor yani. Burası hatırlarsan aynen en yüksek burası. Ay yanlış yerde. Telefon çıkartıyorum ikide bir. Evet. Şimdi iniyoruz. Aa, burada helikopter var zaten. Bir dakika. Burada bir helikopter var. Ben oraya şimdi nasıl ineceğim? Bakayım. Ha, ayrıldı ayrıldı tamam. Şimdi gideceğiz. Bir dakika. Aşağı ineyim biraz. Hah. Şimdi gidelim. Kalk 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 kalk. Aha. Hayır. Ya abi bir türlü inemedim. Çok zor buraya inmek ya.
Niye ben geri gidiyorum?
Start up, you piece of shit.
Eyvah. Düşüyoruz, düşüyoruz, düşüyoruz.
Let's go. Fuck.
Aba. Birinci deneme başarısız oldu. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Biraz zor oraya çıkmak. Tepeye bir türlü inemiyoruz ki. Şimdi kodumuzu yazalım. Uzov. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Tekrardan bir yukarı çıkalım. Kontrolü çok gıcık ya. Şimdi ne tarafta bu? Aa, burada. Şu taraf. Gidiyoruz. Bu sefer daha hızlı gideceğim. En azından. Orada helikopter yoktur inşallah. Evet, yokmuş. Hayır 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 git. Ha, o taraf o taraf. Evet evet evet. İn in in. Ha, in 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 in. İn. Allah. Ha, indik. Çok şükür hiçbir şey olmadan inebildik. Evet. Burada füzelerimizi ateş edebiliyoruz. Bu zaten mini helikopter uçağı. Şöyle bütün şehri görebiliriz. Bekleyin. Aa, bu. Vay be. İşte bu. Şehre bak be ya. Çok büyük yapmışlar. Rockstar. Neyse şimdi biz bir aşağı inelim. Bir aşağıda neler var onu gözetleyelim. Şu mer şurada merdiven var. Tamam. Şuradan inelim. Aman aşağı düşmeyek de sonumuz kötü olur. Wow, vay vay vay. Aha. Bu ne? Burada aşağı mı iniyoruz? Evet. Burada çıkmaya korkuyorum. Atlar matlar. Yok, buraya çıkmayak. Atlayacak, atlar şimdi Michael. Kendini yere atıyor çünkü arabadan.
Evet, en yüksek tepeye çıkmayı başardık. Nerede? Şöyle göstereyim. Ay düşme. Sakın düşme. Şöyle. Evet. Ay. Burada bir şey yok. Burada bir kapı var ama elektrik bir şey, e, bir daire galiba ama girilmiyor. Şimdi biz buradan aşağı inelim. Yukarı tekrar bir çıkalım. Evet. Şöyle. Şu ne acaba? Ha şey bu hava balonu. Hava balonu. Evet. Galiba öyle, ben öyle biliyorum. Biraz havalanalım. Ama yalnız bunun motoru motoru falan bitiyor. Onu, ona biraz dayanması gerekiyor. Şimdi dur, aşağı in. Evet. Şimdi biz nereye ineceğiz? Hayır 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 hayır. hayır. Şöyle in. Biraz yavaş, biraz yavaş. Biraz daha. Aha, tamam şimdi in. İn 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 in. Şöyle. Abo. Birinin şeyini çalıyorlar. Ay ay ay. Aha adamın şeyini götürüyor. Dur dur, adamın cüzdanını götürüyor adam. Adam nerede? Ha şu motorlu. Nereye gidiyorsun acaba? Ulan ben nereye gidiyorum acaba? Kalk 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 kalk. La kalk. Vay. Kaçırdık ya adamı. Adam gitti. Şimdi biz bir inişimizi yapalım. Normalde o adamın cüzdanını kurtarırdım. Dur yavaş yavaş. La yavaş. La yavaş, çarpacaksın yavaş. La yavaş. Hayır. Kaç kaç, patlayacak araba pat. Ay şey pat. Ha. Merhaba. Ha bu korktu kaçıyor. Vay be, nerelere çıktık.
Bu iyiymiş ama ha. Bu bir süre sonra illaki patlayacak. Hatta biz bunu patlatabiliriz. Dur. Bakalım dur. Bekle. Şu motorunu ateş edeceğiz. Gel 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 şöyle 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 ha. Şöyle. Tamam. Adam korkudan ne yapacağını şaşırdı. Ka- kadınmış pardon. Bu böyle kalır, patlamaz. Ee, biz de zaten yapacağımız şeyi hallettik. Şöyle bir yumruk. Gördüğünüz gibi şura, bir dakika. Şuraya çıktık. Tam da baktığım yere çıktık zaten. Çıktık, başardık. Evet. Michael yolu ortasında, bir dakika şuraya alalım da adam ezilmesin. Geçen bölümde çok ezildi. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Michael sizi seviyor. Ben de sizi seviyorum. Daha çok G T A videosu gelmek, gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Bay bay.